On the thirteenth of December, two thousand one, from the twenty-eighth Juz. This Juz takes us to the middle years of Medina, following the last surah of the twenty-seventh Juz, Hadid. In Surah Nur, we talked about the houses of light that built the illuminated Medina, created to find tranquility in one another. The two weights of the earth, by virtue of mutual guardianship or natural differences, will transform life into tranquility on a dialectical foundation. In the very first verse of Surah Mujadila, we find ourselves in the midst of this debate. Allah listens to the woman in a state of dispute and brings the matter to the city's agenda. Where does our houses, that should be the middle reading, fall in this productive dialectic? After Surah Hashr, Surah Mumtahina begins with a special address to the believers, advising those who base their love on closeness to the Prophet to not show affection towards the enemies of Allah and the believers. The name of the surah, like in the fifty-eighth surah, pertains to women. It draws inspiration from the examination that the Meccan tribes who migrated to Medina would undergo before allegiance. Does this name inspire today's reader about the role of Muslim women in political participation? altmış birinci sure olan Saff'in en temel mesajını, İsa Mesih'in Ahmet müjdesi olarak tespit ediyorum. Müjdenin fonksiyonel anlamının altı yüz sene sonra gelen Kur'an vahyi ile tamamlanmadığına, geleneksel okumaların farklı bir harmanlanması ile küresel Roma'ya doğru evrildiğine inanıyorum. Roma hala ayakta ise ve kendini azman çehresiyle yeniden üretmişse, İsevi nübüvvet, Muhammed'i Ensar ile Havariyun'unu bulacak demektir. Cuma suresinin, sureye adını veren dokuzuncu ayetinin nuzulü öncesinde bugün altını çizmemde önceleyeceğim bölüm, kitap yüklü himar teşbihi olurdu. Cuma günü salat için çağrılmak mesajını gölgelememek için geçiyorum. Cuma bugün can damarımız bizim. Sahici ilişkilerin kurulmasında Cuma'da saklı olan iksiri keşfetmeli. Hekimlerimiz, hükemamız. Yevmü't Tegabun desem, bir T V dizisi kadar bile bize aşina gelmeyen çehrelerden mi bahsetmiş olurum? Aydınlarımız neden bu kadar kopuk Kur'an'ın kavramsal dünyasından? Modernitenin, postmodernitenin eskitilmedik, müstamel edilmedik paradigmasını bırakmamışlarımız. Neden Kur'an söz konusu olduğunda, totemik bir saygı ile kendilerini sınırlamayı erdemlerden bilir, cehaletlerini meziyet gibi satmayı yeğlerler?
Bir Ramazan'ın bin dört yüz yirmi iki yılına denk gelen iki bin bir yılında geride bırakılacağı şu günlerde sadece neşter vurup geçiyorum. Sahi, nedir Tegabun? Münafikun Suresi, her biri üç ayrı sureye ad olan Medine'nin üç ayrı insan kümesi, Müminun, Kafirun, neden en problematik olanından alıyor ismini. Nifak, yumuşak karnımız. Talak Suresi, boşanmada iki adil şahit bulundurma emriyle başlar. Ne enteresandır ki, Müslüman tarihinin dominant fıkhında bu buyruk bir müstehaba indirilmiş. Kur'an'da evlilikte sözü edilmeyen iki şahit şartıysa, rükne terfi etmiştir. İkincisinin aleyhine bir argüman geliştirmek için söz konusu etmiyorum elbette. Çatının çatılışındaki işleyen bir mekanizmanın mantığına muazlar için dikkat çekmekle sınırlı maksadım. Tahrim suresinde nazarlar bu kez Medine'nin o nur evlerinin merkezi olması gereken Hucurat'a, ondaki mukim Ehl-i Beyt'e çevriliyor. Allah'ın ritsi giderip tertemiz kılmak istediği bir kesit ile Resul-i Ekrem arasında cereyan eden ve tahkiyesini Kur'an'da yaparak Allah'ın bir şeyler murad ettiği vahye. Sure, Resul-i Ekrem'i fıtrat dışına çıkmayarak kendisine özel haramlar oluşturmayarak örneklikte devam etmesini isteyecektir. Alıntı, gerçekten Allah eşi konusunda seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunanın sözünü işitti. Allah, aranızda geçen konuşmaları işitiyordu. Şüphesiz Allah, işitendir, bilendir.